Merhaba sevgili arkadaşlar. Efendim aşılarımızı açıyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi efendim. Gayet güzeller. Şimdi onu da açalım. Burada tabii ki şöyle aşı yapmışız. Hemen bunları da açıyoruz. Arkadaşlar gayet güzel. Şöyle yemyeşil arkadaşlar. Tam da aşıcının, emekçinin istediği güzellikte olmuş. Arkadaşlar böyle sık sık yapmışız biz buraya ama bunların sebepleri tabii ki birisi tutmazsa birisi, yani bu kadar şöyle bunlar gayet güzel. Hemen şunu açıyorum arkadaşlar. Hemen bu aşımızı da çekip atmıştık, paylaşmıştık değerli paylaşımcı arkadaşlarımızla, değer veren arkadaşlarımızla, bizi takip eden, aşıyı seven aşı dostu arkadaşlarımızla efendim bu aşılarımızı da yaparken yine paylaşmıştık. Bunun üzerinde kabuk var arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şöyle kabuğunu kaldıralım sevgili arkadaşlar. İşte buradan böyle patlamaya tabi olacak. Efendim izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İzmir Gaziemir Beyaz Evler'den arkadaşlar. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.